Merhaba arkadaşlar. Dalgalar ünitesinden atmaların iletilmesinden devam edeceğiz. Öncelikle atmanın hızını ne etkiliyordu ondan bahsedelim. Ee, daha önceki dersimize geri dönelim. Kuvvet etkiliyordu, yayın kalınlığı etkiliyordu, kütle etkiliyordu, yayın uzunluğu etkiliyordu. Şimdi geldik buraya. Atmaların ince yaydan kalın yaya iletilmesinden bahsedeceğiz. Yani kalın, inceden kalına gidecek. Kalınlık bizim hızımızı ne yapıyordu? Azaltıyordu. Ona göre değerlendireceğiz. O zaman İnce yaydan gelen atma bağlantı noktasına geldiğinde bir kısmı kalın yaya geçer, diğer kısmı yansır arkadaşlar. İletilen ve yansıyan olarak adlandıracağız biz bunları. Ve ters dönerek yansır. Biz ters dönmeyi nerede öğrenmiştik? Sabit uca çarpınca ters dönüyordu. Aynen sabit uç gibi görecek kalın yaya geçerken ters dönerek yansıyacak. Gördüğünüz gibi ince bir yay var. Kalın yaya geçecek. Gelen atmamız var. Çarptı. Belli bir miktarını iletti. Aynı şekilde devam etti. Baş yukarı geldiyse baş yukarı olarak devam edecek. Görüyoruz burada iletilen atma geldiği gibi. Yalnız geri dönen yansıyan kısmı ters dönecek. Ne dedik? Sabit uça çarpmış gibi olacak. Ters dönerek devam edecek yoluna. Bunlara da bakalım. Sabit uç gibi gösterir. Baş aşağı geldiyse baş, baş aşağı olarak devam eder dedik. Gelen atmanın, yansıyan atmanın ve iletilen atmanın hızları ile ilgili ne söylenebilir? İnce olan taraftaki hızlar birbirine eşit, gelen ve yansıyan birbirine eşit. Kalın olan taraftaki ne demiştik? Hızı daha yavaş olacak. Bunu zaten belirttik burada da. Gelen ve yansıyan büyüktür iletilenden dedik. Aynı şekilde genişlikleri için de aynı şey söz konusu arkadaşlar. Genişlikleri de ince olan tarafta daha fazlayken gelen ve yansıyan da iletilen de daha küçük olmak zorunda. Genliklerine gelince genlik neydi? Şu aradaki mesafeydi. Denge noktasından çukura yani tepeye olan uzaklığa genlik deniyordu. O zaman gelen atmanın e, genliği yansıyan atmanın genliğinden büyük. Yine gelen atmanın iletilen atmanın genliğinden büyük. Çünkü biliyorsunuz ki önce gelen atma kendi paylaştırıyor gibi düşünün. Yani belli bir kısmını aktarıyor. Ondan dolayı gelen büyüktür yansıyandan, gelen büyüktür ilet, e, iletilenden diyebilirsiniz. Yansıyan ve iletilen için bir şey söyleyemiyoruz. Devam ettim. Şimdi kalından inceye geçeceğiz. Öncelikle bu sefer serbest uca çarpmış gibi düşüneceksin. Serbest uçta kural neydi? Baş yukarı geldiyse baş yukarı olarak geri dönecekti. Ters, baş aşağı geldiyse baş aşağı olarak geri dönecek. Bunları bilelim arkadaşlar. Kalından inceye geçiyor. Serbest uç gibi düşünüyoruz. Baş yukarı yansıyan atma baş yukarı, iletilen atma da baş yukarı. Değişmeyecek. Nasıl geldiyse öyle. Bakın görüyorsunuz baş yukarı gelmiş. Nasıl iletilecek? Baş yukarı olarak iletilecek. Nasıl yansıyacak? Baş yukarı olarak yansıyacak. Şuradaki boşlukları doldurayım.
Gelen ve yansıyan yine birbirine eşit. Bu sefer iletilen daha büyük. Neden? İnce taraf ne taraf? İletilen kısmı. Yayın ince tarafı ince e, iletilen kısmı olduğu için bu taraf daha ince. Aynı şekilde genişlikler de aynı arkadaşlar. Yine gelen ve yansıyan birbirine eşit. Yalnız iletilen onlardan küçük. Gelen atmanın genliği A G, yansıyan atmanınki A Y, iletilen atmanınki A I deniyor. Demin de demiştik zaten. Burada da gelen atmanınki büyüktür, yansıyan atmanınkinden diyebilirsiniz arkadaşlar. Gelen atmanınki e, iletilen atmanınkinden şöyle diyelim. Gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden böyle daha iyi olacak. E, yansıyan atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden daha küçüktür. Neden? İnce olan yay da her zaman daha büyük olacak. Bakalım. Sorumuz O, O noktasından birbirine eklenmiş ince X yayı ile kalın Y yayı uçlarından gerilmiştir diyor. İnceden kalına geçecek. Neydi? Hızımız bir kere yavaşlayacak. Bunu unutmayın. X yayında oluşturulan şekildeki baş aşağı atmanın yansıyanı ile Y yayına iletileni nasıl olur diyor. Şimdi neydi kural? Nasıl geldiyse bir kere o şekilde iletilecek. İletimde bir değişiklik yok. Baş aşağı geldiyse iletilen kısım baş aşağı olacak. Yani şöyle bir nokta nokta çizeyim ben. Sonra yapalım orayı. Şöyle bir mavi renk olsun. Şimdi böyle geldi arkadaşlar. İletilen kısım kalın olan tarafta geldiği gibi iletilecek. Burada bir değişiklik yok. Bu şekilde iletildi. Çarptı. Yansıyan kısım neydi? Baş yukarı, baş aşağı geldiyse baş yukarı olarak geri dönecek. Yani şu şekilde geri döneceğini bilmemiz lazım. Kural çünkü inceden kalına geçerken nasıl geldiyse ters yönünde yansıyan olacak. Bu yansıyan, bu iletilen. İletilen nasıl geldiyse her zaman için iki tarafta da, yani kalından inceye geçerken de inceden kalına geçerken de orada değişiklik yok. Sadece şu kısımda değişiklik var. Yansıyan kısmında değişiklik var. Bunu unutmayalım. Devam edelim. O noktasından birbirine eklenmiş kalın X yayı ile ince Y yayı K ve L uçlarından düşey düzleme tutturulmuştur. Kalın olan burası arkadaşlar. Bu taraf inceymiş. Buna göre X yayında oluşturulan şekildeki atmanın O noktasındaki yansıyanı ile iletileni nasıl olur diyor. Şimdi serbest uç gibi düşüneceğiz. Nasıl geldiyse bir kere o şekilde geri dönecek. Baş yukarı gelmiş, baş yukarı geri dönecek. Bunu unutmayın. Ama iletilen ve yansıyan için ne diyebiliriz?
Şu şekilde şurasını mesela. Böyle arkadaşlar iletildi, iletilen, yansıyan olarak gösterebilirsiniz. Devam ediyorum. Örneğimiz K L noktalarındaki birbirine eklenmiş X, Y, Z yaylarından Y yayındaki şekildeki gibi bir atma oluşturuluyormuş. Yayların kalınlıkları sırasıyla X en kalın, sonra Y, sonra da Z'dir diyor. Ee, atma sırasıyla L, K noktalarından bir kez yansıyor diyor. X, Y noktalarından atmaları çiziniz diyor. Hemen bakalım. Önce buraya gelecek arkadaşlar, sonra geri dönecek. En sonki şeklini istiyor. Önce buraya geldi. Daha kalından inceye geçti. Nasıl düşünecektik? Serbest uç. Önce ben şu, şu noktaları daha çizmeyelim. Tamam mı? Yansıyan bunu çizelim. Yansıdı, geldi. Serbest gibi düşüneceğiz. İletildi. Şu iletilen, bu yansıyan. Şu an bu pozisyonda olduğunu düşünelim. Şurası K noktası, L noktası. Yalnız bu yansıyan da tekrardan X yayına geçecek. Nasıl geldi? Bakın X daha kalın Y'ye göre. O zaman sabit uç gibi düşüneceksiniz. Yani geldiğinden terse dönerek geri dönecek. Ama iletilen kısmı ne olacak? Geldiği gibi olacak. Yani iletilen kısmı baş yukarı. Şurada K noktası var. Şuraya devam ediyorum şöyle. Burası L noktası. Burada zaten bir değişiklik yok. Son halini sorduğunda da görüntü aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. İletilen, yansıyan, bu da iletilen olarak son halini sorduğu için aslında bunu çizmemize gerek yoktu ama görebilmemiz için son halini sorduğu için şu. Devam ediyorum. Bakalım K L noktalarından birbirine eklenmiş şekildeki X, Y yaylarından Y yayındaki şekil birdeki gibi atma oluşturuluyor. Bu atmanın X ve Z yaylarının iletkenleri ile K noktasından yansıyanı şekil ikideki gibidir diyor. En son şu görüntüymüş. Sertlikleri için, yani demek ki soruya benziyor aslında. Sonrasında sertlikleri için ne söyleyebilir? Hangisi daha kalındır diyor. Şimdi bir düşünelim. Buraya gelmiş bakın. Buraya çarptı önce bu taraf, ok bu tarafı gönder, gösterdiği için önce Z'ye gidecek. İletilen zaten iletilen de her türlü ikisi de bu şekilde gelecekti. Yani baş yukarı geldiği için baş yukarı. Bunda sıkıntı yok. Ama ne olmuş arkadaşlar? Yansıyan ters dönmüş. Dur. Ters dönmemiş. Sonrasında ters dönmüş. Önce geldiğini varsayalım. Yansıdığını şöyle varsayalım. Buraya geçti. Buraya geçti arkadaşlar. Ya, e, iletilen kısmı, yansıyan kısmı şimdi ters dönmüş. Tamam. Yani X daha kalın Y'ye göre dememiz lazım.
X daha kalın Y'ye göre, Y de daha kalın Z'ye göre. Çünkü değişiklik olmamış. Nasıl geldiyse öyle geri dönmüş. Buradan da çarpmış. Yansıyan ne olmuş? Ters dönmüş. Yani hangisi daha kalın derse X'in kalınlığı Y'den, Y'nin kalınlığı da Z'den dememiz lazımdı. Tekrar ediyorum. Geldi, çarptı buraya arkadaşlar. Bu iletilen. Bunda zaten sıkıntı yok. Geri döndü, baş yukarı geldi diye düşündüm. Baş yukarı geldiğini varsaydık. Sonra buraya, bu tarafa geçerken yine iletilen, hiç baş yukarı olarak iletildiği için geri döndüğünde ne oldu arkadaşlar? Ters. Ters döndüğüne göre demek ki bu buna göre daha kalınmış. X, Y, Z dememiz gerekiyordu. Şimdi konu değerlendirmeyle devam edelim. Birkaç örnek çözelim. Esnek bir ortamda oluşturulan şekildeki dalga ok yönünde hareket etmektedir diyoruz. Hangileri yukarı yönlüdür diyor. Şimdi ben size geçen dersimizde şunu öğretmiştim. Öncelikle ok nereden başladıysa arkadaşlar sizin başlangıcınız oydu. Ok, okun başladığı nokta sizin başlangıcınızdı. Yani denge noktasına inendi. Bu şekilde öğretmiştik. Evet. Okun başladığı yer, bakın okun başladığı yer senin başlangıcın denge noktasına indi. Okun başladığı yer her zaman denge noktasına inendi. E dalgada da biri aşağıysa biri yukarı olmak zorundaydı. Bu şekilde noktaları belirlediğimizde hangileri yukarı doğru oldu? K ve M oldu. Devam edelim. Bir sonraki örneğe bakalım. Bu sefer e, periyodik dalga vermiş, dalga boyunu altmış vermiş, dalganın genliği kaçtır diyor. Bir kere dalga ve dalganın boyu ve dalganın genliği nasıl bulunuyor ona bakalım. Dalga, dalganın boyu bir tepe bir çukurdan oluşuyorsa şurası sizin dalga boyunuzdur. Kaç kutucuktan oluşuyor? bir, iki, üç, dört. Yani dört dalga boyu altmışsa arkadaşlar bir dalga boyu kaçtır? on beş. on beş santimetre dalgamın boyu. Benden ne istiyor? Genliği istiyor. Genlik de denge noktasıyla tepe arasındaki uzaklık kaç? bir, iki, üç. üç tane uzaklık varsa genliği üç çarpı bir tane kutucuğu on beş bulduğumuz için üç çarpı on beşten ne bulursunuz? kırk beş santim bulursunuz. Devam edelim bakalım bir sonrakine. Burada da dalga boyları oranı istiyor. Demek ki soruya benzer bir soru. Hemen bakalım. Bir dalga tepesi bir de çukur olması gerekiyor. Kaç tane arkadaşlar? Buradaki uzaklık bir, iki, üç, dört. Yani ilki dört. Geldim buraya. Burada tam çizilmemiş ama siz tam tamamını gözden geçirmeniz lazım. Yani dalga e, tepede kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Çukurda da o kadar olmak zorunda. Yani toplam sekiz olması gerekiyor. sekiz. dört bölü sekizden cevap ne çıkar? bir bölü iki çıkar.
Aynı örnek geçelim. Buna bakalım. Şimdi esnek bir ortamda oluşturulan periyodik dalgaların uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Ee, bakın uzanım ve zamanı vermiş. Burada karıştırmayın. Hızı yetmiştir. Dalga boyu kaçtır diyor. Öncelikle periyodu. Periyot dediğiniz şey bir tam dalga oluşurken geçen süre. Bir tam dalga oluşurken geçen süre. Şuradaki süre kaç arkadaşlar? sıfır üçten bir buçuğa kadar. Periyodunuz bir virgül ikidir. Tamam mı? Ee, hızı ne vermiş? yetmiş vermiş. Hızımız yetmiş. Dalga boyunu buradan bulabiliriz. Nereden bulacağız? Hı. Hız dediğiniz şey çünkü daha önceden öğrendik. Dalga boyu bölü periyottan bulunuyor. yetmişi yerine yazalım. Dalga boyunu bilmiyorum. bir virgül iki. İçler dışlar yaptığınızda dalga boyu buradan kaç çıkacak? Ee, yetmiş, on iki, on desek on dört, doksan, seksen dört pardon seksen dört çıktı. Dalga boyumuz neymiş? seksen dört santimetreymiş. Bu kadar. Devam edeyim. Bunu geçelim. Bu örneğe bakalım. Atmaların kesişmesiyle ilgili yine bunu anlatmıştık. Soru şöyle. K sabit ucu ile L serbest ucu arasında gerilmiş yayda oluşturulan atma şekildeki yönde ilerlemektedir. Ee, bu şekilde ilerliyorlarmış. Buna göre Y noktası L ucuna ulaştığı anda atmaların görünümü aşağıdakilerden hangisine benzer diyor. Y noktası şuraya gelecek, tamam mı? Y'yi getireceğim buraya. Öncelikle bu taraf serbest uç. Serbest uçta kural neydi? Geldiği gibi geri dönme. Y noktası buraya geldiğinde X nerede arkadaşlar? X şurada zaten. Ama Y noktası buraya geldiğinde şuradaki yarım daire de geri döndü. Onun üstüne girdi. Şu görüntüyü elde ettiğim hangisi? Edirne. Bu benzer bir örnek. Buna bakalım. Sabit ve serbest uçlar arasında gergin yayda oluşturulan atmanın yeri ve ilerleme yönü şekilde verilmiştir. Atma her saniye bir bölme ilerlediğine göre en az kaç saniye sonra atma yine K L arasında baş yukarı, yani olduğu gibi nasıl olur diyor. Burası serbest, burası sabit. Kaç saniye bakalım şimdi. Öncelikle bu tarafa doğru ilerliyor. bir, iki, üç. üç de nerede? Burada. Sabite çarptı, pardon serbeste çarptı. Serbeste kural neydi? Geldiği gibi geri dönmek. dörtte yine burada.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzda burada artık ne oldu arkadaşlar? Sabite çarptı, ters döndü. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Serbeste çarptı, geri döndü. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ne oldu? Sabite çarptı, yukarı çıktı. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tam yirmi dörtte olduğu konuma geri döner. yirmi dördüncü saniyede. Evet arkadaşlar, bugünlük, e, dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.